Sabahlar, hayırlı günleriniz olsun. Rabbim bu yeni günümüzü bizi sağlıkla, huzurla, hayırlarla uyandırdığı için sana şükürler olsun Rabbim. Bugünümüzün bereketli, işlerimizde kolaylıklar, kalbimize ferahlık ver ya Rabbim. Sevdiklerimizi ve bizi her türlü kötülüklerden koru ya Rabbim. Günümüzü aydın, dualarımız kabul olsun. Bugünkü hastaneye gidecek olanlarımızı sağlıkla, sıhhatle, mutlu şekilde döndürmeyi nasip eyle. Yola gideceklere hayırlı yolculuklar versin. Ya Rabbel Alemin, doğum yapacaklara hayırlı doğumlar ihsan eyle. Sınava gireceklere hayırlı şekilde sınavlarını geçirmeyi nasip eyle. Bugün herkesin ne muradı varsa hayırlı şekilde vermesini nasip eyle. Hayırlı günler, hayırlı saatler olsun, hayırlı sabahlar olsun. Ya Rabbim yediğimiz, içtiğimiz afiyet olsun. Güzel günlerle tekrar akşam olup yatmamızı nasip eylesin. Allah'a emanet olun inşallah. Rabbim yar ve yardımcımız olsun.